Şimdi dostlar, gelin şu slayttaki kelimelere bir bakın. Bakarken de bir şehir efsanesini beraber yıkalım. Dil kelimedir. Şimdi YouTube'da son zamanlarda bir video çok geziyor. İşte İngilizce öğrenmeye başlamadan önce 3000 tane temel kelimeyi öğrenmelisiniz diye böyle süslü süslü laflar söyleniyor. Ben üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Şimdi 3000 tane kelime ezberledik, temel kelimeyi. Hep klasik hikayemdir o benim. Dünyanın en kaliteli ununu getir. Dünyanın en kaliteli yağını getir. İşte ateşin ocağın orada dursun. Şekerin burada dursun. E sen un helvası yapmasını bilmiyorsan bütün malzemelerin kaliteli olması bir anlam ifade etmiyor. 3000 kelimeyi ezberleyince ne değişiyor ki? Sistem kuramadıktan sonra. Şimdi dil kelime midir? Genel anlamda kelimedir. Ama nasıl kelimedir? Şimdi onu bir düşünmemiz lazım. Şimdi bakın, bu grupta olan herkes, ben de zamanında öyleydim. Yani orada success kelimesini gördüğü zaman bunun anlamının başarı olduğunu bildiği an bu işi bitirdiğini sanıyor. Tamam diyor, ben success'te başarı. Peki hocam neyi bilmemiz lazım? Dostlar, eğer siz bir gün Türkçeden İngilizceye çeviri yapmak gibi bir gereklilik hissettiğinizde, ki hissedeceksiniz. Ne zaman hissedeceksiniz Tahir Hocam? Ya bir akademik çalışma yaparken bir metni, Türkçe bir metni İngilizceye aktarmak durumunda kaldığınızda Türkçenin İngilizceye çeviri yapacaksınız. Ya da en temel İngilizce konuşmak istediğinizde siz fark etmiyorsunuz ama kendi içinizde cümlelerinizi oluşturacaksınız ve karşı tarafa söyleyeceksiniz. O zaman kelimelerin sadece anlamlarının yetmediğini, türlerini de bilmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Dolayısıyla benim dersimde kelime öğrenimi sadece o kelimenin Türkçe anlamıyla sınırlı değil, türüyle de anlamlı. Yani ben success kelimesine isim demişim. Siz düşünün niye isim dediğimi. Çünkü varlığa karşılık geliyor. Successful kelimesine başarılı demiş. Bir niteliğe karşılık geliyor. Unsuccessful, başarısız. Bir niteliğe karşılık geliyor, sıfat. Succeed, başarmak. Aha da fiil hali. Successfully, başarılı bir biçimde. Unsuccessfully, beceriksizce. Zarf. Şimdi bakın güzel insanlar, şu anda 17 tane arkadaşımız var burada. Hep sorarlar bana, hocam kelime nasıl öğrenilir? Sizce acaba şu slayta bakarak kelimenin nasıl öğrenilebileceğine dair ben size bir ön bilgi vermiş olabilir miyim? Hadi yorumlarınızı alayım.
Söyleyebilir miyim?
Buyurun Selin Hocam.
Anlattıklarınızdan yola çıkarak.
Tamam.
Hocam, şimdi burada kelimeleri çekimlediğinizi gördüm. Ay, konuşamadım, pardon. Dolayısıyla hani az önce kurduğunuz cümlede de kelimelerin türünü de öğreneceksiniz dediniz ya.
Heh.
Sadece kelimenin kendisini öğrenmemizin bir işe yaramadığını, burada kelimelerin çekimli hallerini ve türlerini.
Aynen dediğiniz gibi. Evet.
Anladım.
Yani bakın, ben şu anda kelime türettim. Success, başarı. Ful ekini getiriyorum, sıfat yapıyorum. Başa un ekini getiriyorum, sıfatın bir başka sıfat oluşturuyorum. Succeed bütün bunların fiil hali. Successfully L'ye getiriyorum. O sıfattan zarf oluşturuyorum. İşte kelime böyle öğreniliyor. Yani temel ana bir kelime seçiyorsunuz. Word family deniliyor ona. Kelime ailesi oluşturuyorsunuz. İşte kelime öğrenme yöntemlerinden biri de bu. İkincisi de kelime türlerini de bilmek gerekiyor. Everybody zamirimiz. Who o da zamirimiz, soru zamirimiz. Geçiyorum, hiç uğraşmıyorum. As, evet. Bir şey sorabilir miyim? Şu slaytta gördüğünüz success, successful, unsuccessful, succeed, successfully, unsuccessfully, everybody ve who kelimeleri her bir aslında anlamlı kelimeler. Ama şimdi bakın, as gibi, despite, a rağmen, e rağmen, but, fakat ama lakin, and ve bunlar anlamsız kelimeler. Yani edatlarımız ve bağlaçlarımız. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi geldik kalıp kelime dediğimiz yapılara. Bunlar çok önemli. Niye konu başlığı olarak seçtiğimi hemen söyleyeyim size. Şimdi dostlar, gelin bu işi ana dilimiz Türkçeden halledelim. Şimdi siz Türkiye'de bir il adı olan Çanakkale'yi dediğiniz zaman hemen aklınıza bir il geliyor. Fakat Çanakkale kelimeleri çanak ve kale diye ayırdığınız zaman başka anlamlara karşılık geliyor. İşte Türkçe'de bu durum var. Yani farklı anlama ve yapılara ait olan kelimeler bir araya gelip yeni bir kelime oluşturuyor. Çanakkale. Alçak gönüllü. Bak, alçak ve gönüllü kelimesi bir araya gelince ne alçak kelimesinin anlamı kalıyor ne gönüllü kelimesinin anlamı kalıyor. Aynı şey İngilizce için de geçerli. Home diyorsunuz ev. Town diyorsunuz kasaba ama hometown dediğiniz zaman ne evin evliği kalıyor ne kasabanın kasabalığı kalıyor. Memleket oluyor. Hand diyorsunuz el. Some diyorsunuz bazı ama handsome dediğiniz zaman ne elin elliği ne bazının bazılığı oluyor, yakışıklı. Ve şimdi dostlar bakın bir başka örnek. Develop sıfatımız gelişmiş. Under altında, un, in, un, ün altında ama underdeveloped dediğiniz zaman ne under'ın under'lığı ne developed'ın developed'lığı kadar geri kalmış oluyor. Ve due hak demek, borç demek, to yönelme gösteriyor. A göre, e göre ya da işte kime göre sorusunun cevabı ama due to dediğiniz zaman artık anlam değişiyor. Evet, bunlar işte gördüğünüz gibi Türkçedeki gibi birleşik kelimeler. Bunları tek kelime olarak görüyoruz. Yine çok bilmemiz gereken kelimelerden biri both, her iki anlamına geliyor. Sıfattır ama and ve bağlaçtır ama both and dediğiniz zaman artık both'un both'luğu da and'in and ile kalmıyor. Yeni bir kelime grubu oluşuyor ve biz buna da bağlaç diyoruz. Evet, olay bu.